Alya, ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Gelebilir miyim?
Gelebiliriz. Zaten ben de oyunu kuracaktım. Bunların yerini bulamadım ben de. Bunların.
Aa, tam oyun kurarken geldim yani.
Evet. Zaten bu da biraz küçük abla. Bu en büyük abla. Bu da bebek.
Hmm. Başka nelerim var?
Şimdi bunlar tatile gidecek. Ben bunu giydireceğim. Henüz kıyafet seçemedim buna.
Karar veremedi mi?
Ee, şu ayıcık yerini şunları giydireceğim bunları.
Hmm. Ne kadar güzel bir kostümü var.
Bunları giydireceğim. Bunu zaten ayıcık kutusundan çıkmıştı arkadaşlar.
Hadi kostümünü giydirsene, merak ettim.
Gideceğim, bekle. Öyle hemen değil.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada bu kıyafet çift taraflı. İçi de böyle.
Çok güzel.
Şöyle. Şimdi şöyle oturtturayım bunun yanına. Ay kanka ya, nereye gideceğiz acaba? Ben de bilmiyorum ki. Şeye gidelim ya kanka. Neye? Neydi? Ay ben şuraya oturacağım. İzmir'e gideriz. Aa aynen kanka, orası çok iyi.
Valizde mi hazırlayacaklar?
Evet. Aa anne bak, ayakkabılarını giydirmeyi unutmuşuz. Ama sonradan giydiririz.
Hı hı.
Arkadaşlar bunlar birazdan tatile çıkacak. Bebeği yerleştireceğim.
Dolabında neler var? Nasıl kıyafetler var Barbie'nin?
Güzel işte.
Bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Sen şöyle göster bana.
Bak kıyafetleri çıkarıyorum şimdi tek tek. Şu halıyı da çıkaracağım.
Hı hı.
Kulaklık da. Çantalarını da alacağım tabii ki de. Valiz de. Ayakkabılarsız olmaz. Şapkasını da unutmuşuz. <laughs>
Valiz hazır değil henüz.
Sandalye düşmüş.
Şimdi böyle ayakkabılar. Arkadaşlar ben bu tacı görmemişim. Hadi takayım hemen.
Çok güzel oldu.
Nasıl oldu? Şimdi böyle bir çanta var. Böyle çok güzel. Böyle ondan var işte shorts.
A- a- arkada ne var? Bir şey gördüm.
Gemi.
Çok güzel.
Bir de havuz var. Havuzları da var.
Bakayım gemine. Gemini göstersene.
Böyle. Yeni gelmişti arkadaşlar. Ama hangi günde geldin bilmiyorum. Unuttum. Şunları buzdolabı dışına yerleştireyim. Dondurmayı şöyle şuna yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu tatlı şeyi onlara içeceğim. Ay kanka ben şundan içeceğim. İçtim kanka. <coughs> Çocuklar da burada uyusun.
Hı hı.
Ve kıyafetlere geri dönelim. Böyle bir tane elbise var.
Bakayım. Kostümlere bak, kostümlere.
Bir de şöyle bir tane çocuk elbisesi var.
Aa, benim favorim bu etek.
Böyle. Evet. Bu eteğin şeyi de hangisiydi?
Hepsi ne oluyor? Bütün Barbie'ler ne oluyor?
Evet. Ama hangi Barbie'ni unuttum. Kıyafet çıktı. Arkadaşlar bir de böyle bir kıyafet var. Valizin içinde pembiş pembiş, dışta pembiş pembiş mavilikler var. Ay kanka ya hadi İz, İzmir'e gidelim. Aynen öbür kankamıza da söyleyelim. Ay ben şunu mutfağa götüreyim. De. <coughs> He, şöyle koyayım. Ay neyse. Şöyle. Kanka ben valizi aldım. Şimdi oy.
İzmir'e mi gidiyorsunuz tatile?
Evet. İzmir'e gidiyoruz.
Hadi gidin bakalım.
Her şuradan yerleştireyim. Hey. Şu ayakkabılarımı birazdan giyeceğim. Çantamı da birazdan alacağım.
Arabanız da burada galiba.
Evet. Şunu, şunu da alayım.
Oo.
İlk arabayla gemilerin olduğu yere gideceğiz. Şunu alayım.
Arabanız da yanaştı.
Yanaşmasın, kıyafetler kirlenir.
<laughs> Tamam.
Bu kadar kıyafet aldı valiz. Bir tane daha valiz mi alsak?
Sığmadıysa al eşyaları.
Var şurada. Evet, bu da çok büyük bir valiz. İçi böyle. Şuraya da bir şeyler koyuyoruz. Buraya da her yere. Çantayı atabiliriz hatta. <laughs> Şöyle ama olmaz. Çantayı taşıyacak.
Koluna takar.
Evet, koluna takacak zaten. Şu kıyafeti yerleştireyim. Etek. Nga, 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 nga. Ay geliyorum tatlım. Ay uyanmış benim güzel kızım. Hadi gel bakalım İzmir'e gidiyoruz.
<laughs>
Anne bak nasıl tutturdum.
Çok güzel. Anne ve bebeği.
Bu annesi, bu da bebeği. Oyuncağını da aldım. Şimdi onu bebek arabasına yerleştireceğim. Eh, şöyle. Seni de bıraktım. Şimdi şu yorganı düzelteyim. Hadi, ay hadi kızlar siz de uyanın ya. Günaydın annişko.
Araba geldi. Araba bekliyor.
Aa kızlar araba gelmiş, taksi yani.
Evet hadi.
Çocuklar. Kızım hadi sen de uyan bak. Kar kardeşin uyandı. Tamam, ay tamam anne ya şurayı düzelt.
Düt düt.
Aa geliyor.
Düt düt.
Geliyoruz. Bir dakika taksi abi. Ay kanka. Ben çocuğu alıp gidiyorum. <coughs> Bebeği de aldım. Ay çocuğum, kızım seni bırakayım şöyle. Kanka hadi gel. Şeyi alacağımız yiyeceği de alayım. Yani çok uzun yol. Kanka değil mi?
Çok önemli evet. Yollu kalın yanınızda, aç kalmayın.
Hadi gel kanka. Yolu aç kalmamamız gerek. Kanka sen yiyeceği al, tamam kanka. Kanka hadi sen de gel.